Dünya çapındaki otomobil şirketleri elektrikli araç geliştirmek için yarışırken Toyota tüm elektrikli araç pazarını sarsan bir adım attı. Toyota, 2025 yılında şirketin şimdiye kadarki en yakıt tasarruflu ve en düşük emisyonlu motor olduğunu iddia ettiği yeni 5. nesil hibrit motorunu tanıttı. Raporlar bu motorun eski hibrit modellere göre yaklaşık %12 daha fazla yakıt tasarrufu sağladığını ve güç çıkışını iyileştirdiğini gösteriyor. Diğer şirketler yalnızca akülü otomobillere odaklanıp şarj altyapısıyla boğuşurken Toyota'nın hem benzin hem de elektrikle çalışan, şarj sıkıntısı olmayan ve mükemmel yakıt tüketimi sağlayan bir motor piyasaya sürdüğünü hayal edin. Bu hamle Tesla, BYD ve Honda gibi şirketler için büyük bir baş ağrısına dönüştü çünkü Toyota geleceğin sadece elektrikli değil, aynı zamanda akıllı hibrit olabileceğini de kanıtladı. Videonun sonuna kadar izleyin ve Toyota'nın bu kadar çok ses getiren bu motora hangi yeni teknolojiyi entegre ettiğini ve tüm elektrik endüstrisini nasıl altüst ettiğini öğrenin. Videoya devam etmeden önce bu özgün ve ilgi çekici bilgileri ilk siz görmek için kanala abone olun. Yeni motor hakkında bilgi edinmeden önce Toyota'nın küresel pazardaki mevcut konumunu ve bu noktaya nasıl geldiğini inceleyelim. Toyota Kiichiro, Toyota'nın babasının tekstil makinesi şirketinden ayrılıp otomobil üretmeyi hayal ettiği 1937 yılında Japonya'nın küçük bir kasabası olan Toyota City'de kuruldu. O zamanlar bu küçük şirketin bir gün dünyanın en büyük otomobil üreticisi olacağını kimse tahmin etmiyordu. Toyota başlangıçta yalnızca birkaç yüz araç üretti ancak zamanla Japon mühendisliği, güvenilir kalite ve uzun ömürlü araçlar konusundaki itibarını pekiştirdi. Japonya ekonomisinin hızla büyüdüğü 1950'ler ve 1960'larda Toyota düşük maliyetli ve yüksek kaliteli bir üretim tekniği olan yalın üretim sistemiyle dünyanın dikkatini çekti. Ardından tarihi değiştiren Toyota Corolla geldi. Bu otomobil o kadar güvenilir ve ekonomikti ki 1966'dan beri milyonlarca adet satıldı ve dünyanın en çok satan otomobili olarak biliniyor. Bugün Toyota sadece Japonya'da değil tüm dünyada bir numaralı otomobil şirketi haline geldi. Toyota 2023'teki yaklaşık 10,6 milyonluk satış rakamına kıyasla 2024'te yaklaşık 11,2 milyon araç satacak. Bu şirketin yalnızca bir yılda yaklaşık 600 bin araçlık bir artış sağladığı anlamına geliyor. Bu büyüme önemli çünkü diğer şirketler elektrikli araç pazarında zarar ederken Toyota hibrit teknolojisi ve yakıt tasarruflu modelleri sayesinde istikrarlı karlar elde etti. En yüksek satış rakamlarına Corolla, RAV4, Camry ve Hilux gibi modeller ulaştı. Lexus markası da lüks segmentte rekor satış rakamlarına ulaştı. Toyota'nın toplam satışlarının yaklaşık %37'sini hibrit araçlar oluşturdu. Bu da şirketin henüz elektrikli araç pazarına tam olarak girmediği ancak karlılıkta ön sıralarda yer aldığı anlamına geliyor. Tesla, BYD veya Ford gibi şirketlerle karşılaştırıldığında Toyota'nın iş modeli en dengeli olarak kabul ediliyor. Diğer şirketler batarya ve şarj ağı sorunlarıyla boğuşurken Toyota kademeli olarak çok yollu bir strateji benimseyerek benzinli, dizel, hibrit, hidrojen ve elektrikli araçlar üzerinde çalışmaya devam etti.
Bu nedenle birçok elektrikli araç şirketi zarar ederken Toyota 2024'te yeni bir kar rekoru kırdı. Toyota'nın gücü sadece araçlarında değil, düşüncesinde de yatıyor. Şirket asla trendlerin peşinden gitmiyor. Teknolojiyi her zaman önceden anlayıp benimsedi. Örneğin 1997'de dünya henüz elektrikli otomobillerin adını bile tam olarak bilmezken Toyota Prius Hybrid'i piyasaya sürerek herkesi şaşırtmıştı. Aynı Prius hala hibrit teknolojisinin bir sembolü olarak kabul ediliyor. Şimdi tüm şirketlerin elektrikli araçlara odaklandığı 2025 yılında Toyota yeni 5. nesil hibrit motoruyla aynı tarihi tekrarlayacak. Küresel pazar payından bahsedecek olursak Toyota'nın payı yaklaşık %10,7'dir ki bu herhangi bir otomotiv şirketi için çok büyük bir rakamdır. Japonya, Amerika, Avrupa ve Asya'daki hakimiyeti o kadar güçlüdür ki satılan her 10 araçtan biri Toyota'dır. 5. nesil hibrit motor. Gerçekten çığır açan teknolojisi nedir? Toyota'nın yeni 5. nesil hibrit motoru tüm otomotiv endüstrisinin dikkatini çeken gerçek bir harikadır. Bunu anlamak için onu bu kadar farklı kılan şeyin ne olduğunu basit bir şekilde anlamamız gerekiyor. Toyota bu motoru önceki hibrit motorlardan çok daha güçlü ve verimli olan dinamik kuvvet teknolojisini kullanarak geliştirdi. En önemli avantajı motorun yakıtı ne kadar verimli yakıp güce dönüştürdüğü anlamına gelen termal verimliliğidir. Benzinli motorların verimliliği genellikle %30 civarındadır ancak bu yeni Toyota motoru yaklaşık %41 termal verimlilik sunarak daha az benzinle daha fazla güç ve daha iyi yakıt tüketimi sağlar. Toyota bu motorun öncekine göre yaklaşık %12 daha fazla yakıt tasarrufu sağlayabileceğini iddia ediyor. Şimdi en benzersiz teknolojisi olan Atkinson çevriminden bahsedelim. Araçlarımızdaki motorlar genellikle yakıtı hızlı yakan ve daha fazla güç üreten otomatik çevrimle çalışır ancak dezavantajı daha fazla benzin tüketmesidir. Toyota bu yeni motorda yakıtı yavaş yakan ve tüm potansiyelini ortaya çıkaran Atkinson çevrimini kullanmıştır. Bu yakıt tüketimini önemli ölçüde azaltır ve motor daha serin ve pürüzsüz çalışır. Bu sayede bu motor daha az yakıtla bile daha uzun süreler boyunca güçlü performans sunabilir. Ardından çift enjeksiyon sistemi yani çift yakıt enjeksiyon sistemi gelir. Tipik motorlar yakıtı tek bir kaynaktan püskürtürken Toyota bu sistemde biri silindirin içinde, diğeri emme valfinde olmak üzere iki kanal oluşturmuştur. Motor hafif işler için çalışırken bu sistem daha az yakıt püskürtür ve daha fazla güç gerektiğinde her iki enjeksiyon birlikte çalışır. Bunun avantajı ne benzin israfının yaşanmaması ne de motorun aşırı zorlanmasıdır. Bu hem yakıt tüketimini hem de performansı arttırır. Şimdi sıra bu motorun en akıllı özelliği olan elektrik motoru destek sistemine geldi. Bunu motorun yol arkadaşı olarak düşünün ve ona her zaman yardımcı olun. Araç çalıştığında veya trafikte yavaş hareket ettiğinde yalnızca elektrik motoru devreye girer, yani o anda benzin yakılmaz. Araç daha fazla hıza ihtiyaç duyduğu anda motor çalışır ve elektrik motoruyla birlikte güç sağlar. Bu aracın hızını artırır ancak benzin tüketimini artırmaz. Fren yaptığınızda bu enerji aküde depolanır ve motor bunu tekrar kullanır. Buna rejeneratif frenleme denir. Toyota bu motorda bir başka önemli iyileştirme daha yaptı. Motor gövdesinin tamamı daha hafif ve daha kompakt hale getirildi.
Bu ağırlığı azaltmanın yanı sıra motoru daha serin tutarak ömrünü de uzatıyor. Motorun aşırı ısınmasını önlemek için ısıyı en iyi şekilde dağıtan yeni bir soğutma sistemi takıldı. Bu daha uzun süre sorunsuz çalışma sağlar ve bakım ihtiyacını azaltır. Toyota bu motora gürültü ve titreşim kontrol teknolojisi de eklediğini belirtiyor. Önceki hibrit motorlar çalıştırıldığında veya elektrikten benzin moduna geçerken genellikle yüksek bir ses çıkarırdı ancak bu sefer bu ses neredeyse tamamen ortadan kalktı. Sürüş deneyimi eskisinden daha sessiz ve akıcı. Bir diğer önemli nokta ise motorun artık değişen sıcaklıklarda daha iyi performans göstermesi. Bu akünün ve motorun aşırı soğuk bölgelerde bile hızla devreye girdiği ve sıcak bölgelerde bile aşırı ısınmadığı anlamına geliyor. Bu Toyota'nın hibrit modellerini her iklimde ve her ülkede sürüşe uygun hale getiriyor. Toyota bu platformun gelecekteki plug-in hibrit ve hidrojen hibrit motorlarında da kullanılacağını belirterek bu motoru geleceğe hazır olarak tanımlıyor. Bu Toyota'nın sadece bugünün değil, gelecek yılların da temellerini attığı anlamına geliyor. Benzin ve elektriğin mükemmel birleşimi. Çoğu insan elektrikli arabalardan korkar çünkü yolda akü biterse ne olacağından korkar. Yakınlarda bir şarj istasyonu yoksa araç yolculuğun ortasında stop eder. Bu korkuya menzil korkusu denir ve Toyota bunu tamamen ortadan kaldırdı. Toyota'nın hibrit sistemi bir şarj istasyonuna bağlı değil, hareket halindeyken aküsünü şarj ediyor. Bu şarj konusunda endişelenmenize, elektrik faturası ödemenize ve herhangi bir yerde durmanıza gerek kalmayacağı anlamına geliyor. Toyota'nın hibrit otomobili benzinli motor ve elektrik motoru olmak üzere iki motordan oluşuyor. Aracı çalıştırdığınızda veya trafikte yavaş ilerlediğinizde araç yalnızca elektrik motoruyla çalışıyor. Bu esnada benzin kullanılmıyor. Hızlandıkça motor otomatik olarak çalışır ve motorla birlikte araca güç sağlar. Artık bir yokuştan inerken veya yokuştan inerken normalde kaybolacak olan enerji boşa gitmez. Bunun yerine aküye geri aktarılır. Buna rejeneratif frenleme denir. Bu aracınızın sürüş sırasında kendini şarj etmeye devam etmesi anlamına gelir. Düşünün, diğer elektrikli araçların şarj olması saatler sürerken Toyota'nın hibrit aracı sürüş sırasında bile yola çıkmaya hazır. Bu en büyük gücüdür. Elektrikli otomobillerin en büyük zayıflığı ise tamamen elektrikle çalışmalarıdır. Şarjı biterse araç stop eder. Ancak Toyota'nın hibrit otomobilinde bu asla gerçekleşmez. Akünün şarjı azalsa bile benzinli motor otomatik olarak şarj etmeye başlar. Bu aracın asla bitmemesi her zaman yola çıkmaya hazır olması anlamına gelir. Bir diğer önemli avantajı da herhangi bir yerde şarj istasyonu aramanıza gerek olmaması. Toyota hibrit bir otomobilde sadece benzini doldurursunuz, gerisini o halleder. Benzin güç sağlamaya devam ederken elektrik motoru kilometreyi arttırır. Bu sistem o kadar akıllıca çalışıyor ki aracın ne zaman elektrikle ne zaman benzinle çalıştığını bile anlayamıyorsunuz. Sadece akıcı bir sürüşün keyfini çıkarıyorsunuz.
Maliyet açısından hibrit otomobiller uzun vadede elektrikli otomobillerden daha ucuz oluyor çünkü sık sık şarj edilmeleri gerekmiyor ve benzin tüketimleri de önemli ölçüde daha düşük. Tipik bir benzinli araç litre başına 15 ila 16 kilometre yol kat ederken bir Toyota hibrit araç litre başına 25 kilometreye kadar yol kat edebilir. Bu iki günde tükettiğiniz benzin miktarının artık 4 gün yetebileceği anlamına gelir. Ayrıca hibrit araçlar oldukça güvenilirdir. Pilleri daha küçük olduğundan daha ucuzdurlar. Elektrikli otomobillerin pilleri 6 ila 8 yılda bir değiştirilmesi gerekebilen ve maliyeti yüz binlerce rupiyi bulan büyük pillerdir. Ancak Toyota, hibrit otomobilin pili çok dayanıklıdır ve benzinli motor sayesinde asla önemli ölçüde zayıflamaz. Hibrit araçların bir diğer önemli avantajı da menzil endişesi olmaması. Uzun bir yolculuğa çıktığınızı düşünün. Akü bitse bile benzinli motor devreye girebilir. Benzin biterse araç kısa bir mesafe boyunca yalnızca elektrikle gidebilir. Bu sistem her durumda size destek olur. Bu yüzden hem güç hem de ekonomi açısından en iyi iki dünyanın en iyisi olarak adlandırılır. Toyota bu sistemi uzun yıllar boyunca mükemmelleştirdi. Şirket 1997'de Prius hibrit modelini ilk kez piyasaya sürdüğünde insanlar bu teknolojiye şüpheyle yaklaşmıştı. Ancak bugün aynı teknoloji milyonlarca insanın günlük hayatının bir parçası haline geldi. Şimdi yeni 2025 motoruyla bu özellik daha da geliştirildi. Benzinli motor ile elektrik motoru arasındaki koordinasyon o kadar mükemmel ki sürüş sırasında fark neredeyse fark edilmiyor. Toyota'nın yeni üretim stratejisi olan daha ucuz ve daha hızlı üretim sistemi, Toyota'nın araç üretim şeklini tamamen değiştirdi. Şirket entegre güç aktarma sistemi adı verilen yeni bir üretim stratejisi benimsedi. Bu daha önce farklı lokasyonlarda üretilen motor ve elektrik motorunun artık aynı hat üzerinde tek bir lokasyonda üretileceği anlamına geliyor. Bu sistem Toyota için çığır açıcı bir yenilik olarak görülüyor ve araçların hem daha ucuz hem de daha hızlı üretilmesini sağlıyor. Toyota'nın daha önceki çalışma yöntemi motor fabrikasının bir lokasyonda, elektrik motoru ünitesinin başka bir lokasyonda ve şanzıman dişli sisteminin üçüncü bir lokasyonda bulunmasıydı. Bu bileşenlerin daha sonra entegre edilmesi önemli miktarda zaman, para ve kaynak gerektirecekti. Ancak artık şirket her şeyi tek bir tesiste entegre etti. Bu motor şanzıman ve şanzımanın artık tek bir fabrikada aynı anda üretilip monte edileceği anlamına geliyor. Bu da üretim süresini yaklaşık %30 oranında azalttı. Toyota bu yeni yaklaşımın araç üretim maliyetlerini önemli ölçüde azaltacağını, çünkü artık aynı parçayı tekrar tekrar üretmek yerine makinelerin birden fazla model için aynı anda parça üretebileceğini belirtiyor. Daha önce Corolla Hybrid ve Camry Hybrid için ayrı kurulumlar gerekiyordu ancak artık her ikisinin de parçaları aynı hatta üretilecek. Bu Toyota'ya sadece yerden tasarruf sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda makinelerinin kullanımını da en üst düzeye çıkaracak. Bu da şirketin daha düşük maliyetle daha fazla araç üretmesini sağlayacak. Toyota mühendisleri bu yeni hattın son derece hassas çalışan bir robotik montaj sistemi kullandığını açıklıyor. Eskiden bir motorun montajı saatler sürerken aynı görev artık birkaç dakika içinde tamamlanıyor.
Bu sayede üretim hızlandı ve her parça artık sensörlerle kontrol edildiğinden araç kalitesi arttı. Bu sistemin bir diğer önemli avantajı ise oldukça esnek olmasıdır. Bu Toyota'nın hibrit araçlar yerine tamamen elektrikli araçlar üretmesi durumunda aynı fabrikanın makinelerde yalnızca birkaç küçük değişiklikle bu amaçla kullanılabileceği anlamına gelir. Buna geleceğe hazır üretim denir. Bu şirketin gelecekte yeni teknolojileri benimsemesini kolaylaştıracak. Şimdi maliyetlerden bahsedelim. Toyota bu sistemin araç başına maliyetleri yaklaşık %15 oranında azaltacağını tahmin ediyor. Bu şirketin hibrit modellerini daha düşük bir fiyata satabileceği anlamına geliyor. Daha önce hibrit araçlar motorları ve motorları farklı yerlerde üretildiği için pahalıydı. Ancak artık ikisi de aynı yerde üretildiği için maliyet önemli ölçüde azalacak. Toyota hibrit araçları halka sunmaya hazırlanıyor. Bu yeni strateji kapsamında Japonya, Tayland ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni üretim hatları açtı. Şirket ayrıca ortağı Suzuki ile birlikte bu sistemi Hindistan'da da benimsemek için çalışıyor. Önümüzdeki yıllarda Hindistan'da da benzer fabrikalar kurulacak ve motorlar aynı yerde üretilecek. Bu Toyota otomobillerini daha da uygun fiyatlı hale getirebilir. Toyota'nın bu hamlesi de önemli çünkü günümüz otomotiv endüstrisinde asıl rekabet fiyat ve üretim hızı. Tesla gibi şirketler artık fabrikalarda tam robotik otomasyonu devreye alarak daha kısa sürede daha fazla araç üretiyor. Toyota da bu alana büyük yatırımlar yaptı ancak yaklaşımı biraz farklı, teknolojiyi insan yaratıcılığıyla birleştiriyor. Bu robotların gerekli yerlerde, insanların ise hassasiyetin gerekli olduğu yerlerde çalışacağı anlamına geliyor. Küresel pazar üzerindeki etkisi. Toyota'nın yeni hibrit motorunun ve yeni stratejisinin etkisi artık sadece Japonya veya Asya ile sınırlı değil, küresel pazarda da açıkça görülüyor. Dünya çapındaki otomotiv şirketleri elektrikli araçlara yöneliyor ancak şarj sorunları, batarya maliyetleri ve elektrikli araçların soğuk iklimlerdeki kısıtlamaları insanları yeniden düşünmeye zorladı. Bu dönemde Toyota'nın yeni hibrit motoru birçok ülkenin pazarında büyük ilgi gören bir alternatif olarak ortaya çıktı. ABD, Avrupa ve Asya gibi büyük pazarlarda ise insanlar yeniden hibrit otomobillere yöneliyor. Bunun başlıca nedeni güvenilirlik ve rahatlık. İnsanlar artık benzin tasarrufu sağlayan ve şarj derdi olmadan elektrikle çalışan bir araba istiyor. Toyota'nın hibrit sistemi bu rahatlığı sağlıyor. Örneğin Toyota RAV4 hibrit ve Camry hibrit modellerinin ABD'deki satışları geçen yıla göre yaklaşık %18 arttı. Avrupa'da ise hibrit araçlara olan talep Almanya, Fransa ve İtalya gibi birçok ülkede hızla arttı. Toyota'nın avantajı güvenilir ve dayanıklı araçlar üreten bir şirket olarak zaten güçlü olan marka imajında yatıyor. Diğer şirketler yeni elektrik teknolojileri üzerinde denemeler yaparken Toyota hibrit teknolojisini her ülkeye uyarlayabilecek noktaya kadar geliştirdi. Örneğin benzinin pahalı olduğu Avrupa'da Toyota'nın hibrit modelleri bir tasarruf kaynağı haline geldi.
ABD gibi uzun yolculukların yaygın olduğu ülkelerde ise insanlar şarj derdi olmadığı için hibrit otomobilleri tercih ediyor. Bu etki Hindistan ve Güney Asya gibi ülkelerde de görülüyor. Elektrikli araç şarj istasyonları burada hala yetersiz ve elektrik tedariki her yerde güvenilir değil. Böyle bir durumda Toyota'nın hibrit otomobilleri buradaki insanlar için mükemmel bir seçim. Yüksek maliyet yok, şarj derdi yok ve mükemmel yakıt tüketimi. İşte bu yüzden Innova Hycross, Camry Hybrid ve Urban Cruiser Hyryder gibi otomobiller Hindistan'da çok popüler hale geliyor. Toyota'nın bu stratejisi artık diğer şirketler için de baş ağrısı haline geldi. Tamamen elektrikli araçlara dayanan Tesla gibi şirketler artık stratejilerini yeniden düşünmek zorunda. Hibrit teknolojisi bu kadar uygun fiyatlı ve etkili hale geldiyse müşteriler neden günlük şarj gerektiren bir araba alsın ki? İşte bu nedenle Honda, Nissan, Mazda ve hatta Ford gibi şirketler hibrit projelerini yeniden hızlandırıyor. Küresel pazarda yeni bir trend ortaya çıkıyor: dengeli teknoloji. Bu insanların ne tamamen benzinle ne de tamamen elektrikle çalıştığı anlamına geliyor. Her ikisini de birleştiren bir çözüm istiyorlar ve Toyota da tam olarak bunu sunuyor. Bu değişim sadece satışları değil, aynı zamanda otomotiv sektöründeki yatırımları da etkiliyor. Birçok ülke hükümet politikalarını da değiştiriyor. Daha önce yalnızca elektrikli araçlara vergi muafiyeti uygulanırken hibrit araçlara artık birçok yerde benzer avantajlar sağlanıyor. Toyota'nın bu hamlesi akü üreticileri üzerindeki baskıyı da arttırdı. Hibrit otomobiller daha fazla satılırsa büyük bataryalara olan ihtiyaç azalacaktır. Bu durum şu anda pahalı olan lityum, kobalt ve nikel gibi metallere olan talebi de etkileyecektir. Bu motor hangi modellerde bulunacak ve bu otomobiller nasıl değişecek? Toyota'nın yeni 5. nesil hibrit motoru şirketin daha büyük modellerinin birçoğuna entegre edilecek ve bu da onu daha da özel kılacak. Bu motor 2025 yılında Toyota'nın Camry, Corolla, RAV4 ve Yaris Cross gibi global modellerinde kullanılacak. Bu araçlar dünyanın birçok ülkesinde güvenilirlik ve dayanıklılık sembolü olarak kabul görmüş durumda. Şimdi ise yeni hibrit motorla hem performansları hem de yakıt tüketimleri yeni zirvelere ulaşacak. Şirket bu motorun yalnızca daha fazla güç sağlamakla kalmayıp aynı zamanda %12'ye kadar daha fazla yakıt tasarrufu sağlayacağını iddia ediyor. Bu da daha uzun kilometre, daha düşük maliyet ve daha az çevresel etki anlamına geliyor. 2025 Toyota Camry'den bahsetmişken bu model zaten lüks bir hibrit otomobil olarak biliniyor ancak şimdi yeni motorun gelişiyle daha akıcı bir sürüş, daha hızlı hızlanma ve daha da iyi yakıt verimliliği sunacak. Corolla Hibrit'ten bahsetmişken bu araç popüler bir araçtı ve şimdi yeni hibrit motoru onu daha da uygun fiyatlı hale getirecek. Orta boy bir SUV olan RAV4 Hibrit artık hem daha fazla güç hem de daha fazla yakıt tüketimi sunarak ABD ve Avrupa gibi ülkelerde daha da popüler hale gelecek. Yeni motor Yaris Cross için de önemli bir gelişme.
Ve bu küçük SUV'yi daha da hafif, daha ekonomik ve daha çevre dostu hale getiriyor. Hindistan'a gelince Toyota bu yeni teknolojiyi yakında piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Şirket içi raporlara göre bu motor Innova Hycross, Urban Cruiser Hyryder ve Corolla Cross gibi modellere entegre edilebilir. Bu araçlar hibrit teknolojileri nedeniyle halktan olumlu tepkiler aldı ve Toyota'nın yeni motoruyla Hindistan'da hem yakıt tüketimi hem de performans açısından lider olabilirler. Toyota'nın hedefi artık hibritlerin sadece üst segment otomobillerle sınırlı kalmamasını, aynı zamanda orta ve alt segmentlere de dahil edilerek daha fazla insanın satın alabilmesini sağlamak. Buradan açıkça anlaşılan şu ki Toyota artık sadece otomobil satmıyor, aynı zamanda geleceği de şekillendiriyor. Şirket bu motoru kademeli olarak tüm modellerine entegre etmeyi planladığı için bu motor önümüzdeki yıllarda Toyota'nın en büyük gücü haline gelecek. Bu ister sedan ister SUV veya kompakt otomobil olsun, her aracın gelecekte daha güçlü, uygun fiyatlı ve dayanıklı olacağı anlamına geliyor. Bu geleceğin bir işareti. Toyota dünyaya elektrikli araçların ötesinde daha akıllı bir yol olduğunu ve bu yolun hibritler olduğunu yavaş yavaş gösteriyor. Şimdi özellikle Tesla ve BYD gibi tamamen elektrikli araçlara dayanan şirketler üzerindeki etkisini tartışalım. Her iki şirket de %100 aküye bağımlı iş modelleriyle faaliyet gösteriyor, yani tüm araçları yalnızca elektrikle çalışıyor. Ancak günümüzde dünyanın birçok ülkesinde elektriğin daha pahalı hale gelmesi ve şarj altyapısının henüz tam olarak gelişmemiş olmasıyla birlikte müşterilerin tereddütleri giderek artıyor. Böyle bir durumda Toyota'nın hibrit stratejisi daha pratik ve güvenilir görünüyor. Bir diğer önemli fark ise Tesla ve BYD gibi şirketlerin oldukça maliyetli olan büyük bataryalara güvenmeleri. Toyota'nın hibrit sistemi ise hareket halindeyken kendini şarj eden daha küçük bir batarya kullanıyor. Bu Toyota için daha düşük üretim maliyetleri ve müşteriler için önemli ölçüde daha düşük bakım maliyetleri anlamına geliyor. İşte bu yüzden insanlar artık şu soruyu soruyor: elektrikli araçlar tek gelecek mi yoksa hibrit daha mantıklı bir seçenek mi? Hükümet politikalarına gelince birçok ülke daha önce insanları elektrikli otomobil almaya teşvik etmek için elektrikli araçlara vergi indirimi sunmuştu. Ancak şimdi durum değişiyor. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok hükümet her ülkede şarj ağı kurmanın kolay olmadığının farkında olarak elektrikli araçlara yönelik teşvikleri azaltıyor. Sonuç olarak hibrit araçlar hem benzinle hem de elektrikle çalışabildikleri için yeniden cazip hale geliyor. Toyota bu fırsattan sonuna kadar yararlandı. Ne elektrikli araç yarışına aceleyle girdi ne de eski teknolojiye takılıp kaldı. Şimdi ve gelecek için doğru olan orta yolu seçti. Bu nedenle Tesla ve BYD gibi şirketler insanların hibrit araçlara dönmesi durumunda elektrikli araç pazarının yavaşlayabileceği göz önüne alındığında Toyota'nın stratejisini yakından takip ediyor. Çevresel etki: daha düşük emisyonlar, daha yüksek tasarruf.
Toyota'nın yeni hibrit motoru güç ve yakıt tüketimi açısından olağanüstü olmasının yanı sıra aynı zamanda çevre için de oldukça faydalı olduğunu kanıtlıyor. Dünyanın kirlilik ve küresel ısınmayla boğuştuğu bir dönemde Toyota daha az yakıt yakan ve daha az duman çıkaran bir motor geliştirdi. Şirket bu motorun artık Euro 6 gibi katı emisyon standartlarını bile aştığını iddia ediyor. Basitçe söylemek gerekirse geleneksel benzinli motorlar daha fazla duman çıkarırken bu yeni hibrit motor havayı daha az kirletiyor ve çevreye çok daha az yük bindiriyor. Toyota mühendisleri bu motoru özellikle benzini tamamen yakacak ve maksimum güç elde edecek şekilde tasarladı. Bu yalnızca benzin israfının daha az olması anlamına gelmiyor, aynı zamanda kirliliğe neden olan yanmamış yakıt salınımının da önemli ölçüde azaldığı anlamına geliyor. Bu nedenle emisyonları geleneksel motorlara göre yaklaşık %30 daha düşüktür. Ayrıca elektrik motoru bazen araca güç sağlamak için motorun yerine geçebilir. Örneğin araç trafikte yavaş hareket ederken benzinli motor kapatılır ve araç tamamen motorla çalışır. Bu süre zarfında duman veya karbon salınımı olmaz, bu da onu tamamen kirlilikten arındırır. Toyota bu motorun bir elektrikli araç kadar temiz olduğunu iddia etse de benzersiz özelliği üretiminin bir elektrikli araca göre yaklaşık %50 daha az karbon üretmesidir. Bu bir elektrikli otomobilin üretimi piller ve ağır malzemeler nedeniyle önemli ölçüde kirliliğe neden olurken Toyota'nın hibrit motorunun çevreye verdiği zararın yarısına neden olduğu anlamına gelir. Bu nedenle tamamen benzine veya tamamen elektriğe bağımlı olmayan ancak ikisi arasında bir denge sağlayan ekodengeli bir çözüm olarak adlandırılıyor. Ayrıca Toyota bu motorda geri dönüştürülebilir malzemeler kullanmış. Şirket motor bileşenlerinin yaklaşık %80'inin geri dönüştürülebilir malzemelerden üretildiğini belirtti. Bu yalnızca üretim atıklarını azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda eski motorların sökülmesinden kaynaklanan kirliliği de azaltıyor. Bir diğer dikkat çekici özellik ise Toyota'nın yeni araçlarının sessiz çalıştırma özelliğiyle gelmesi. Bu araç çalıştırıldığında motorun değil elektrik motorunun devreye girdiği anlamına geliyor. Bu aynı zamanda gürültü kirliliğini de azaltıyor. Bu teknoloji her gün milyonlarca aracın aynı anda hareket ettiği şehirlerde önemli bir fark yaratacak. Toyota'nın bu hamlesi önümüzdeki yıllarda birçok ülkenin kirliliği kontrol altına almak için daha sıkı düzenlemeler yürürlüğe koyması nedeniyle de önemli. Avrupa ve Japonya gibi ülkeler 2030'dan sonra eski benzinli motorlu araçları yasaklamayı planlıyor. Ancak bir motor bunlardan daha temizse elbette daha uzun süre dayanır. Toyota da bu yönde çalışmalar yürütüyor. Gelecekteki çevre düzenlemelerine uyum sağlayabilecek bir motor yarattı. Ve evet, bu tür videoları izlemek için kanala abone olun. Böylece bu tür gerçek ve ilginç bilgilere ilk siz ulaşın.